Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar abicim bak kaç aydır video atmıyorum. Ben de sizi çok özledim ve video atmaya karar verdim sonunda. Arkadaşlar neden video atmıyordum sormayın. <laughs> Söylemeyeceğim. Neyse, komik değildi. Konumuza geçiyoruz. Arkadaşlar bildiğimiz üzere Brawl Pass geliyor ve biz de Brawl Pass çekilişi yapıyoruz. İşte bu, evet. Evet, Brawl Pass çekilişi yapıyoruz. <laughs> Kendime de bugün Brawl Pass alacağım ve aranızdan birine de Brawl Pass'i vereceğim arkadaşlar. Kendime de alıyorum. Güzel bir şey benziyor. Buzz var, Surfçı kart var. Sonra bir tane kostüm var işte. Ee, artık kabadayı Buzz mıdır? Her neyse işte şurada bakın. Gördüğümüz üzere ondan var. Arkadaşlar yüz altmış dokuz taşlık olanı alacağım sana yüz yetmiş diyelim. yüz liralık Google Play kod vereceğim. O şekilde bir çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Çekilişe katılmanın şartlarını açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Ama yine de söyleyeyim. Arkadaşlar çekilişe katılmanın şartları öncelikle kanalıma abone oluyorsunuz, bu birinci. Videoya like atıyorsunuz, bu ikinci. Ee, bir de bildirimleri açıyorsunuz, bu da üçüncü. Sadece üç şart. Bir de arkadaşlar ekstra şeylerimiz var. İsterseniz bakın mesela e, açıklama kısmına Instagram'ımı koyacağım. Instagram'ı bot atmasa kesinlikle bot atmak yasak. Sadece takip ederseniz, sadece bir takip yani. Instagram'ınız varsa takip ederek şansınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ve bunları yaptıktan sonra yoruma şartları yerine getirdim, hashtag katılıyorum yazıyorsunuz. Arkadaşlar bunları yapıyorsunuz. Açıklamaya da koyacağım zaten. Çekilişleri yapmayan, e, yani daha doğrusu şartları yerine getirmeyen çekilişe hak kazanamaz, e, hak kazanamaz arkadaşlar. E, o şekilde arkadaşlar yani eklemeyi unuttuğum bir şey de olduğunu sanmıyorum. Instagram'ı takip ederseniz şansınız yükselecek bu arada, onu da söyleyeyim. O şekilde arkadaşlar yani bu kadar diyeceklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.